Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir YÖKDİL'i daha geride bıraktık. Geçmiş olsun herkese. Hemen ben de okulun dışından sizlerle ilk yorumlarımı paylaşmak istedim. Ben YÖKDİL Sağlık Bilimlerinden girdim arkadaşlar. Ee, tabii bir öğrenci gözüyle değerlendirelim, öğretmen gözüyle değil. Bir önceki sınavla genel olarak kıyaslıyoruz. iki bin yirmi YÖKDİL bir ile kıyasladığımda sağlık bilimleri sınavının biraz daha iyi olduğunu, özellikle ilk e, yirmi, ilk otuzun daha iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Genel anlamda okuma parçaları olsun, ilk bölüm olsun anlaşılırdı. E, o yüzden bir önceki sınava göre bence biraz daha iyi bir sınavdı. Ortalamanın biraz böyle üzerinde iyi hazırlanan arkadaşların rahatlıkla hedeflerine ulaşacağını düşünüyorum ben. Ee, sosyal ve fenle ilgili de Yunus ve Uğur Hocam'dan bilgiler alacağız. Ben hemen biraz sonra sizlerle sağlık ilk otuzu olası cevapları paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, sağlık bilimleri sınavında olası cevaplar kelime olarak baktığımızda increasingly zarfı vardı. Ee, yoğun bir şekilde, giderek artan bir şekilde kullanılıyor vardı ve use fiili vardı. Increasingly used olarak geçiyordu. Onun dışında replace fiili vardı. Bir device'tan bahsediliyordu. Bu device'ın diğer yeni yöntemleri bir testi, tarama testinin yerine geçebileceğinden bahsediyordu. Yine çok klasik bir sağlık kelimesi susceptible to vardı. Hassas karşı korunmasız. Exposure to vardı, maruz kalmak. E, benefit vardı, fayda sağlamak anlamında, faydaları anlamında. Such as diye gidiyordu, şu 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 gibi benefitler. Bir de arkadaşlar phrasal verb e, olarak da leave behind vardı. Öncesinde remove vardı. Yani bir takım şeyleri ortadan kaldırıyordu. Geriye de leave behind, fruktozu bırakıyordu diye hatırlıyorum. E, kelimeler bunlar. Increasingly, replace, susceptible, exposure, leave behind ve benefit. Evet, YÖKDİL sağlığın preposition soruları in ve with, rich in, e, people with diye gidiyordu arkadaşlar. E, rich in'in in'i, e, people with sahiplik with'i vardı, kolaydı. By ve with vardı. By pathologist, with the help of'un with'ini sormuşlardı. For ve into ikilisi, famous'ın for'u, inside'ın into'su, inside into oldukça iyiydi bence. Artı with ile for vardı. Associate with ve compensate for'un e, for'u sorulmuştu. E, preposition soruları da bence çok mekanikti arkadaşlar. Yani rich in, e, nedir, famous for, inside into, e, with the help of'un with'i olsun, işte e, associate with, compensate for. Bunlar bence çoğunuzun rahatlıkla yakalayacağı, hatta cümleye bile bakmadan yakalayacağı yanıtlar oldu. Evet, sağlık bilimlerinde arkadaşlar bir paralel yapı soruldu. Either or kalıbı vardı. Either directly or E, with the help of tarzı bir ifadeydi. Ya şöyle ya şöyle anlamındaydı. Either or. Bir adjective clause sorusu vardı. Where doğru yanıt olacaktı arkadaşlar. Ee, sanırım küçük bağırsaklardan bahsediyordu. Vücudun bazı yerlerinden bahsederken de where kullanılabiliyordu. Devamı tam cümle olduğu için where doğru yanıt olacaktı tabii ki. E, tense sorularında e, has e, increased ve is taken ikilisi vardı. In recent years'la beraber bir e, dizilim vardı son yıllarda ki oldukça kolaydı. Bir de researchers ve that boşluğu arasında have found, e, could make doğru yanıt olacaktı. O zaman burayı da şöyle özetleyelim. Tense soruları has increased, is taken, have found, could make, either or vardı paralel yapılardan. Bir de where yapısı vardı arkadaşlar. Sağlık bilimlerinde bağlaç sorularına gelecek olursak bir whereas vardı arkadaşlar. Saçın e, tüyleri işte hızlı uzarken e, göz e, ne diyeyim kirpikler yavaş uzuyor vardı. Whereas. Onun dışında due to vardı. Although vardı, even though vardı, unless vardı, in case of vardı. Ee, unless yine hani e, anne babaları tarafından öyle yapıldığı söylenmezse çevirisi vardı. Even though, although ve whereas yine zıtlık yapılarını seviyorlardı. Due to yapıları da arkadaşlar thanks to gibi bir cümle vardı aslında sayesinde anlamında. E, thanks to yerine due to'yu tercih etmişlerdi. In case of'u da tam devamını hatırlamadım ama yine kolay yapılabilecek bir yapıydı. O zaman diğer bağlaç e, bölümü whereas, although, even though, due to, unless ve in case of şeklinde özetleyelim. Ve böylece ilk yirmiyi de bitirmiş olduk. Evet. Arkadaşlar, sağlık bilimlerinde cloze test'e baktığımızda bir cloze test'te from vardı. Orada from which e, devamında da escape e, kelimesi vardı. Situation, belki orada in aradınız ama situation from which, yani kurtulunması zor olan durumlarda o biraz zorlamış olabilir. Unreasonable diye bir kelime vardı. Such as çok kolaydı. Even if yine bir zıtlık bağlacı vardı. Bir de may intensify vardı. Yani bir cloze test hatırladığım kadarıyla from, unreasonable, such as, even if, may intensify şeklindeydi. Ee, arkadaşlar YÖKDİL sağlığın bir diğer cloze testinde ise yine such as vardı. Sanırım e, yanlış hatırlamıyorsam cloze testlerin her ikisinde de such as doğru yanıt oldu. Although vardı yine. Yani zıtlık bağlaçları yine bu sınavda çoktu. Hem gramer bölümünde although vardı, hem cloze testin birinde even if vardı, ikincisinde although vardı. E, recommend fiili vardı kelime sorusu olarak ve o cümlenin devamında bir should vardı zaten. Ayrıca may become e, yine e, ilk clause'da da may intensify'dı galiba doğru yanıt. Burada da may become vardı arkadaşlar. Burada bir preposition sorusuna takılmış olabilirsiniz. E, affect kelimesi vardı boşluğun önünde. E, leads to effects, yani etkilere yol açar. E, Bireylerin at about eight percent of individuals, yani bireylerin yüzde sekizi civarında diye bir ifade vardı. Orada affect'i görünce hemen on aradınız ama seçeneklerde in, at, over gibi yapılar da vardı arkadaşlar. Orası belki e, sıkıntılı olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, YÖKDİL Sağlık Bilimleri'nin ilk otuz sorusu bu şekildeydi. Bundan sonrasında cümle tamamlamalar on bir soru, yine zıtlık bağlaçlarının yoğun olduğu, Font Boys öncelik sıralaması, YÖKDİL kampımızda belirttiğimiz hemen hemen tüm e, önemli datalar e, yine önümüzdeydi. Zamir bağlantıları vesaire. E, çeviri soruları oldukça kolaydı. E, paragraf tamamlamada doğal olarak birkaç paragrafta hani e, zorlanmış olabilirsiniz ama doğru yanıtın dışındaki çeldiriciler hakikaten biraz daha e, kötüydü diyeyim size. Anlam bütünlüğünü bozan cümleler yine arkadaşlar bence fena değildi. Kolay bağlantılar bulunabiliyordu. Tense elemesi bile yapılabiliyordu. Okuma parçalarına da gelecek olursam yine bir önceki sınava göre spesifik soru köklerinin daha fazla olduğu bir sınavdı. Bu da önemli bir avantajdı bence. Birkaç soruda çok doğal takılmış olabilirsiniz. Yani çok da kolaydı, ahım şahım kolaydı demiyorum, çok dikkat. O da doksan üstü alanları ilgilendiriyor zaten. Ee, herkese tekrar geçmiş olsun diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, YÖKDİL Fen sınavından çıktım ben de. Ö S Y M kutup ayılarına Master of Disguise diyor. Herhalde kendini de Master of Test olarak görüyor. O yüzden diyor. sekiz tane kelime sorusu sormuş ilk bölümde. Cloze testlerde dahil olmak üzere. yedi tane adverbial clause sorusu var sadece ilk bölümde. Bunların arasında rather cümle zarfı doğru cevap olmuş. İki kere de as a result of doğru cevabını almışız. Notlarıma da bakıyorum. Bir tane ikili yapısı var. Whether or diye onu sormuş. İki tane edatımız vardı. İki edat sorusu ilk bölümde. Biri during'di, during the nineteenth century, diğeri de until much later gibi bir ifadeydi. Tense sorularında bir tane e, Fido vardı, have has verb üçlü. Bir tane de found artı could have harbored diye bir doğru cevabımız vardı. Onun dışında kelimelerde predict, diversity, contain gibi doğru cevaplar. Artı phrasal verb saplantımız depend on'la devam ediyor. Cümle e, tamamlamalarda da iki kere instead'i sormuşlar. İki tane instead'li doğru cevap vardı. Çok da fazla sorular üzerine konuşmayalım. Ö S Y M abimiz kızıyor arkadaşlar. Herkese başarılar.
Arkadaşlar merhaba, herkese geçmiş olsun. Ben sınava YÖKDİL Sosyal'den girdim. Sınavla ilgili küçük bir değerlendirmemi hemen hızlı bir şekilde şöyle yapayım. YÖKDİL Ö S Y M tarafından yapılmaya başladığı andan itibaren zorluk seviyesi artık oturdu diyebiliriz. Bunu net bir şekilde bu sınavla birlikte bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Genel formatta bir e, sınav değerlendirmesi şu olacak. Okuma parçası soruları, evet rahat sorular vardı ama okuduğunu anlamanın da yetmediği, bazen yorumlamanın gerektiği, keza paragraf tamamlama ve irrelevant sorularında da aynı şekilde yorumlamanın gerektiği sorular çok fazlaydı. O yüzden öğrencilerimize tekrar bir tavsiye olarak şunu muhakkak söylememiz lazım. Sadece okuduğunu anlama çalışmaları değil, bol bol okuma yapıp yorumlama çalışmaları da yapmak lazım diye düşünüyorum. Muhtemel cevaplarla ilgili bir, e, bir videom daha olacak. Onu da hemen sizlere önümdeki notlarla beraber vereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. YÖKDİL sosyal sınavının e, ilk yirmi sorusunda özellikle muhtemel cevaplarla ilgili birkaç notumuz olacak. Öncelikle bizi şaşırtan bir noktadan bahsetmek istiyorum. İkili boşluklu, iki boşluklu sorularda ÖSYM'nin genelde bir paralel yapı, both and, either or gibi yapıları sormaya alışık olduğunu biliyoruz. Bu sınavda the more the less diye bir yapı, ne kadar şöyle olursa o kadar böyle olur gibi bir yapı doğru cevap olarak çıktı. Onun dışında kelime seçimleri arkadaşlar e, genel formatta rahat da diyebilirim. Assumption gibi, practice gibi kelimeler doğru cevap olarak çıktı. Substantial kelimesi özellikle çok üzerinde durduğumuz bir kelime grubudur. Consistently kelimesi, reveal, setup, mesela phrasal verb olarak setup'ın doğru cevap olarak çıktığını görüyoruz. Onun dışında tense sorularında by the time bağlantısı vardı. Verb iki, had verb üç bağlantısı çok güzel bir soruydu. Ee, adjective clause sorusu gördük. Whose doğru cevap olarak çıkmıştı. Genel formatta notlarım bu şekilde arkadaşlar. Ee, yeniden eğer sizin de merak ettiğiniz sorular varsa bizlere sorabilirsiniz.